Arkadaşlar bugün nokta, virgül, soru işareti ve ünlem işaretinin nerede kullanılacağını öğreneceğiz. Bu akşam arkadaşlarım bize geliyor. Buraya ne gelecek? Nokta gelecek. Çünkü bu tamamlanmış bir cümle. Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Eyvah! Kalemim kırıldı. Burada ne var? Bir tane duygu var. Korku, üzüntü, neşe, böyle duygularda biz ünlem işareti koyuyoruz. Ahmet'in pantolonunu abisi dikmiş. Buraya nokta gelecek çünkü tamamlanmış bir cümle. Babam ne zaman gelecek? Bu bir tane soru. Sorulardan sonra soru işareti gelir. Burada ne zaman olduğu için bu bir tane soru cümlesidir. Çantama kalemimi, defterimi, kitabımı koydum. Burada ard arda gelen bir şeyler var. Kalemimi, defterimi ve kitabımı. Buraya virgül gelecek çünkü ard arda sıralanmış kelimelerin arasına virgül konur. Kalemimi, virgül, defterimi, virgül, kitabımı koydum. Nokta. Cümle tamamlandı. Nereden geliyorsun? Burada nereden bir tane kelime olduğu için buraya soru işareti koyacağız. Burada bir tane soru sormuş. Öğretmeni Sevda'ya soru sordu. Buraya nokta gelecek çünkü bu tamamlanmış bir cümle. Bahçeden maydanoz, tere, roka toplandı mı? Buraya virgül, buraya da virgül çünkü arda arda sıralanmış kelimeler var. Buraya soru işareti. Çünkü burada mı var. Bahçeden maydanoz, tere, roka topladın mı? Soru işareti. Çünkü bize soru soruyor. Yaşasın, okullar açılıyor. Buraya ünlem gelecek. Çünkü burada neşesini, sevincini belirtmiş. Tebrikler, sınavdan 100 almışsın. Buraya da ünlem gelecek. Çünkü burada da bir tane duygu yaşanıyor.
Karşıdan gelen kediyi gördün mü? Soru işareti çünkü soru soruyor. Derin, Nazlı, Aycan ve Asmin beraber oynuyorlar. Ard arda sıralanmış kelimelerin arasına virgül konur. Derin, Nazlı, Aycan ve Asmin beraber oynuyorlar. Nokta. Suna'nın en sevdiği tokası mı kaybolmuş? Soru işareti. Çünkü bize soru soruyor. Akşam olunca herkes eve gitti. Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konur. Aslı'nın beslenme çantasında elma, üzüm ve şeftali var. Virgül, şeftali var, nokta. Eyvah, yine geç kaldım. Buraya ünlem gelecek. Çünkü burada eyvah demiş. Hey, ne arıyorsun orada? Buraya soru işareti, ay, ünlem gelecek. Çünkü burada hey demiş ve burada da büyük harfle başlamış. Buraya neden başka bir tane noktalama işareti koyamazdık? Çünkü burada hem büyük harfle başlamış hem de bir tane duygu yaşanıyor. Hey, ne arıyorsun orada? Soru işareti. Burada soru sorduğu için buraya soru işareti koyduk.